Herkese merhaba. Fenerbahçe gündem videosuyla karşınızdayım. Transfer dönemini şaşkınlıkla izliyorum diyeceğim ama izlemiyorum. Son senesi kalan başkanın bu hamleleri yapacağı belliydi zaten. Kimse altıda sıfır kupayı, kupayla anılmak istemez. F F F kalkmışken en iyisini yapacağına emindim. Daha Dzeko Meko gelmemişti. Son videolarından birinde söylemiştim. O kongrede konuşmasının kesilmesi, bağırış çağırış olması haklı olarak, onda da lan yeter lan artık, bu hale de mi düşecektik psikolojisi yaratmış olmalı ki hiçbir masraftan kaçırma, kaçırma, kaçırmıyor bu sezon Ali Başkan. Bunu transfer hamlelerinde de görüyoruz. Da, Dušan Tadić, Edin Dzeko, Djiku, Kent, Szymański, onu izlemedim, tanımıyorum ama iyi diyorlar. İzleyip göreceğiz. Szymański haricinde bedelsiz aldık. Kaleci Livakovic bitmek üzere diyorlar. Benim için en, en kritik transferdi. Bizde maç kurtaran kaleci görmeyeli yıllar oldu. Volkan'ın son dönemi de dahil buna. Gelen her top gol oluyordu. Momentum düşerek başlıyordu diğer on kişi. Livakovic bu dertlere çare olur mu? Olur. Artık bazı tabuların yıkılması gerekiyordu. otuz yıllık yerli kaleci geleneği de sanırım artık Livakovic'le birlikte tarihe karışacak. Geç bile kalındı. Ben Volkan'ın otuzundan sonra değişmesine, değişmesi gerektiğini hep söyledim. Derbilerde mağlubiyet yüzü görme, görmese bile Anadolu maçında çok çok puan kaybettirdi bize. Yani kaptan maptan diyeceksiniz, efsane diyeceksiniz, hakikaten öyle ama ben bu konularda realistim yani. Ben Alex'ten sonra duygusallığı yerin yedi kat dibine gömdüm futbolcular için. Volkan'ın da değişmesi gerekiyordu. Ama o dönem yapılmadı. Ha, hala bizim efsanemiz, değerimiz. Hatay için yaptıkları ortada ama ben o dönem için böyle düşünüyordum.
Nihayetinde bu sezon olanlardan mütevellit Ali Koç bu konuda ciddi radikal adım atmış gözüküyor. Bana göre kaleci transferi Zaha transferinden de önemli. Şu bazı klasikler değişmez. Atanla tutanın iyi olacak derler. Çünkü Muslera'nın prime dönemleri belli. Kaç maçı sıfır sıfırda veya bir sıfırda tutarak kazandırdığı herkesin malumu. Bilhassa Hamza Hamzaoğlu döneminde direkt şampiyonluk ona yazar bence. Livakovic veya son dakika başka alternatif kaleci olursa bizim de böyle lüksümüz olacak. Ben İrfan'a, İrfan'a güvenmeme rağmen şampiyon böyle iyi kadro kuruluyorken zaten hiç masraftan kaçınmamıştı. Orada da, da masraftan kaçınmaması gerektiğini düşünüyorum. Videomun başına gelecek olursam Ali Koç yaz başı Mayıs sonu istifa eder mi falan yazıldığında benim düşüncem hep aynıydı. Nasıl bu nasıl bir kulüp devraldığını kulübün içine yakın insanlar daha da iyi bilirler. Fernandao'yu nakit akışı sağlamak adına alelacele satılan dönemlerden en azından rahatlamış, tenkitleri kalkmış döneme geldi. F F F'den kurtulmuş olarak geçireceği bir transfer dönemini ben kimseye bırakacağını zannetmiyordum. Çünkü o kadar çabala et. Başarısız mı sportif olarak? Evet, onu da araya koyuyorum. Sonra Ali Koççu olarak yaftalanmayalım. Başarısız mı? Evet, ama F F F'yi kaldırmış bir haldeyken ben kaldırdım ama bırakıyorum de diyeceğini düşünmüyordum. Bu mali ve manevra kabiliyetindeki rahatlığını kendisi kullanmak isteyecektir. Nitekim öyle oluyor. Transfer de gayet güzel. Özellikle Djiku'dan bahsetmek istiyorum. Tabii ilk maçını izledik ama İzlemememe rağmen boyu olsun, yani fiziği olsun, tam benim isteyebileceğim bir stoper. Savunma arkasında çok top kaçırıyorduk. Geçen sene bunu gör, bunu gördük yani. Fener, Fener'e hücuma çıkmak için çok uğraşmıyorlar. Orta sahalardaki kadife ayaklar sağ soldaki kanatlara top atarak bize çok tehlike yaratır hale geldiler. Özellikle Jorge Jesus sezonunda. Atletik ve hızlı bir stoper lazımdı. Ve Becao'ya soğuk baktığımı söylemiştim ama Alexander Djiku transferi Becao'ya bakış açımı da değiştirebilir. Ama Erdal Vahit gibi bazı daha işin içinde olan adamlar çok ağır değil dese de ben kuşkuyla baksam da Djiku Becao transferini daha manalı kılabilir açıkçası. Ben sene başı Denayer'i de bu yüzden istemiştim. Bilhassa Jesus'un devam etme durumu olacaksa şayet. Biliyorsunuz bu arada bizim başkanımız dörtlü oynamanın daha makul ve mantıklı olduğunu söyledi son toplantısında. Ama ne, ne gariptir ki tam tam üçlü oynanacak bir e, <laughs> savunma hattına sahip olduk. Kaleciyle katarsak. Bu seneki transferler beş yıldaki bagaj olmasa planlı yapı, planlı yapılıyor bence de. Şu da bir gerçek ki Ali Koç, teorik olarak söylüyorum bunu. Sahaya çıkınca daha da net konuşuruz oyuncular. İnandı sportif direktör müessesesinde aradığı adamı altı sene sonra bulmuş gözüküyor. Mario Branco'dan bahsediyorum. Ba- bazı şeylerin çok süratli bir biçimde gerçekleşmesi Mario Branco'nun artık etkinliğinin artmasına da bağlayanlar var. Bazı hesaplar bunu ciddi yazıyor. Futbolun içinde olan kişiler ki bence de var. Bazı kişilere yetkilendirmiş Ahmet Ketenci gibi. Allah nazardan saklasın, böyle devam etsinler. Son, son olarak Tadic'le ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Beni bilenler bilir. Ben Valbuena'nın hastasıydım. Aziz Yıldırım'ın döneminde alınan Valbuena vardı bizim.
Bizi küme düşme garabetinden kurtaran adamdı kendisi. Ona gelen minnetleri, minnetimi sunuyorum. Hatta Ersun Yanal ikinci kez takımın başına geçtiğinde, Vedatlar Medatlar geldiğinde onu mutlaka tutması gerektiğini, takım türbülansa sokulduğunda veya girdiğinde yapacağı bir klas hareketle takımı buradan çıkarabilecek sihire ve yeteneğe sahip olduğunu düşünmüştüm. Aynı şey Perotti için de geçerliydi. Ama Ersun Yanal onu Kruse'ye tercih ederek Fenerbahçe'nin ikinci dönemindeki kariyer hatasını yaptı. Çünkü Kruse sistem oyuncusuydu. Moses ve Rodriguez'den en az biri ve Vedat sağlıklı olduğunda o işler tarafa işle işlevsel hale geliyordu. Ama Valbuena, Perotti tarzı adamlar öyle değildi. Tek başına da kendi ekmeğini taştan çıkartabilecek adamlar. Aynı şey Tadic için de geçerli. Sana bir anda işler kötü gittiğinde sihir yapabilir. Zaha da böyle bir topçu. Hareket getirebilir. Oyun süratini bir anda değiştirebilir. Zaha, Emre, Tadic. Yani son senesine yakışır bir kadro kurma amacında bunu belli ölçüde başarı, başarıyor. Çünkü yani böyle büyük egolara sahip insanlar kötü anıla, anılarak gitmek istemez. İlerleyen dönemler içerisinde kaldı ki ben şampiyon olursa üçüncü döneminde alacağını düşünüyorum. Yani Tadic transferi çok sürpriz oldu. Yani enteresan bir şekilde gizliden gizliye işi ilerletmişler. Yani Beşiktaş'ın duru, düştüğü durum da hakikaten içler acısı demek istemiyorum. Biraz sert olacak da fecaat durum. Halil'i kaptırıyorlar. Djiku'yu bize kaptırıyorlar. Ve Tadic burada Ahmet Nur Çebi'nin transfer politikasını zamanında övdüklerinde ben kiralık topçular alarak topçuların topuzuna sahip olmayarak kendine, takımına kötülük yapıyor yazdığımda gülüyorlardı. Şimdi görmüş bulunduk. Bazı futbolcuları kiralak almak yerine bünyesine katarak almış olsaydı, şimdi onlardan birkaç tanesini satarak bütçe yaratmış olacaktı. Bu konuda istifa seslerine de maruz kalmayacaktı. Ki kiralık ala ala artık kulübü çeviremez hale gelmiş. Ee, enteresan bir duruma düşmüş. Yani üzücü ama bu, bunun olacağı belliydi yani. Düşün yani futbolcuların yüzde ellisini alacağın kulübüne vererek transfer yapıyorsun. Bu çok absürt bir durum. Neyse bunu da böyle kapatayım. Benim açımdan transfer dönemi iyi gidiyor. Dediğim gibi bir an bile şüphem yoktu. Çünkü insan ruhunu tanımak lazım. Ben Ali Koç'un son senesinde F F P'nin rahatlığını kullanacağını az çok tahmin etmiştim. Tabii insanların inanmaması da gayet doğal. Niye? Çünkü önlerinde beş yıllık skala var. Ama ben bunun ilk iki yılını kendi adıma saymıyorum. Neden? Yani hiçbir akar yok. Kulüpte tek kuruş para yok. Tefecilere borç ödemek için Fernando'yu apar topar satıyorsun. Giuliano'dan çıkıyorsun. Josef'ten birinden birinden çıkmamak gibi düşünceyle sahip olabilirsin ama yani o dönem çok zordu. Ha şunu da diyorum. Eğer Comolli yerine mesela bu seneki Branco Ali Koç'un ilk senesinde çalışma şansı olsaydı ne olurdu acaba? Bu da enteresan bir düşünce. Ama dediğim gibi mutluyum. Yetenek skalasını arttırıyor takım. Ali Koç son senesinde şampiyon başkan olarak gitmek istiyor. Transferler, transferlerin şekli şemali bunu gösteriyor. Benim en mutlu olacağım transfer Zaha diyorlar ama ben kaleci abi tutanın iyi olacak. Seni en kötü sıfır sıfırda tutacak. Takımının moral motivasyonunun düşmesine sebep olmayacak kaleci lazımdı ki onu bitiriyorlar. Dediğim gibi yönetim şu an iyi iş çıkarıyor.
Tebrik etmek gerekiyor. Umarım bu kurulan kadroyu da İsmail Hoca iyi harmanlar. O hasret biter. Yani bu kadar iyi kadroyla sadece ligde hedeflenmemeli. Konferans ligi alınabilecek düzeyde şampiyon olamasan bile Allah korusun U E F A'ya direkt gidiyorsun. Ama bu sene eğer şampiyonluk yaşarsak o yani o bitkin ruh halinden de çıkarız. Yani ruhumuza güneş doğar. Dediğim gibi inşallah olur. Ne diyeyim başka? İnşallah olur. Ali Başkan da altıncı senesinde şampiyonluğu yaşarsa, buna konferans ligi de eklerse tarihi bir örnek vereyim. Fatih Sultan Mehmet'in kaderini yaşayarak kendisi için de yeni, yeni bir dönem başlatır. İstanbul'un fethine kadar Fatih de bütün yaşayabileceği en kötü şeyleri yaşadı. İmajını düzeltmek, kötüye giden imajını düzeltmek için İstanbul'un fethine konsantre olmuştu. Ali Koç'un da kurduğu kadro buna benzer. Şampiyonluğu istiyorum kadrosu. Bunu yapmalıydı. Artık o mali manevra alanı da oluştuğuna göre yapacak herhalde. Merakla izliyoruz. Dediğim gibi biz Fenerbahçeliyiz. Kişilere bağlı değiliz ama ben mutlu olmak istiyorum artık ya. Hepimiz böyle düşünüyoruzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Artık enteresan gelişmeler oldukça kısa kısa yayın, kısa kısa videolarda karşınızda olacağım. Şu Zaha, Zaha Efendi de bir an önce kararını versin. Biz de yolumuza bakalım. Dediğim gibi o Zaha'nın alternatifi belli midir diye endişeler olabilir ama bir adamla iki aydır uğraşıyorlarsa alternatifini de hazırlamışlardır diye ummak istiyorum. Ki bence de öyledir. Toko Ekambi ismi geçiyor ama ben Jonathan Bamba'yı daha çok tercih ederim. Çünkü direkt oyuncuyu katmak her zaman serbest statüde oyuncuyla anlaşmak daha kolaydır ama dediğim gibi saha gelirse o, onu o fizikle bizim ligde durdurabilecek savunmacı bek yok.
Nani'den sonra Scotty'nin gelişi için söylemiştim. Oh hop hop oturtup hop kaldıracak kanadımı, kanada sahip olmak gerekiyordu. Zaha veya Jonathan Bamba bunu yapabilir mi? Yapabilir. Bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.